Merhaba arkadaşlar. Bugün Snopy oyun kolumuzu bilgisayara bağlayacağız. Tak çalıştır özelliği mevcuttur. Güncel fiyatı daha bugün kargo ile geldi. yüz otuz T L'ye aldım. Hepsi buradan. Öncelikle kolumuzu takıyoruz ve başlat menüsüne çalıştır yazıyoruz. Ben daha önce yazdığım için burada mevcut. Ve şu kod joy nokta C P L, bunu yazıp tamam dediğiniz zaman burada U S B Gamepad'i göreceksiniz ve özellikler diyoruz. Sonrasında burada Gamepad'i denemek için bir ekranımız gelecek ve oyun kolundan nereye basarsanız ona göre şuranın hareket ettiğini göreceksiniz. Yukarı basıyorum, sola basıyorum, sağa basıyorum. Sonrasında şu ışıkların ben düğmelere bastıkça sağa sola hareket ettiğini göreceksiniz. Yanıp söndüğünü göreceksiniz. Şuraya bakın. Gördüğünüz üzere bu şekilde kolayca bağlayabilirsiniz.